21-27 Temmuz haftası haftalık Boğa burcu yorumuma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize sağlıklı, mutlu, güzel haftaların sizlerle olması dileğiyle. Bakalım siz boğaları bu hafta hangi etkiler, gökyüzünün etkileri hangi alanlarda etkiliyor? Nelere dikkat etmeliyiz? Nerede doğru hedefleri yakalayabileceğiz? Sizleri bilgilendirmek adına ben Funda Ekinci sizlerleyim. Sevgili Boğa burcu arkadaşlarım, bildiğiniz gibi 18 Temmuz 2025'te Merkür Aslan Burcu'nda retroya girdi. Sizin de dördüncü eviniz, ev, yuva, aile, alım, satım, kökler, atalar, yerleşim alanları, taşınma, düzen değiştirme, evin içi, evin dekorasyonu, bu alanlar evinizle, yuvanızla ilgili konular. Kimileriniz geçmişten gelen konular gündeminizde, alım satım konuları, yeni adımlar için şu an için uygun süreçler değil. Yeni bir şeylere başlatmak, almak, satmak sonradan pişmanlıklara doğru götürmemesi gerekiyor. Evlilikler için, evlilik kararları için de önceden düşünülüp de gündeme gelmeyen, üst seviyeye çıkmayan ilişkiler için 12 Ağustos'tan sonra bu tarihleri almak, evliliğinizin, ilişkinizin daha sağlam, daha uzun vadeli olması adına daha doğru kararlar. Merkür Retrosu'nda çünkü aksamalar, gecikmeler, iletişim bozukluğu, Merkür iletişim, akıl, ulaşım, yazılım, yazmak, çizmek ve geri retroda dikkat dağınıklıklarımız da çok gündemde olabilir. Onun için dikkat edeceğiz. 12 Ağustos'tan sonra radikal kararlarımızı almak adına uygun süreçler. Bunun için de zaten gökyüzünün destekleyici etkileri var. Özellikle 22 Temmuz'da Güneş Aslan Burcu'na giriyor. Yine dördüncü evinizde ev, yuva, aile, alım, satım konuları, evin içi, evin düzeni, tadilatlar yapmak istediğiniz düzenleme, size fazlalık gelen her şeyi hayatınızdan çıkarma, yaşam alanınız ve konfor alanınızla ilgili düzenlemeler, düşünüp de gündeme getiremediğiniz taşınmalar, bunlar için düşünülüp önceden tasarlanan konularınızın gündeme gelmesi söz konusu. Aynı zamanda da 24 Temmuz'da Aslan Burcu'nun 2 derecesinde 10.22'de yeni bir ay gerçekleşecek. Bu ay yine sizin dördüncü evinizde Mars etkili, Güney Ay düğümlü etkili, Plüton ve aynı zamanda Venüs etkili bir yeni ayımız gerçekleşiyor.
Mars'ınız zaten Başak Burcu'nda 5. evinizde, para, finansal konular, yatırımlar, hayattan zevk aldığınız hobiler, yetenekler, var olanı ortaya çıkarma, yeni planlar, projeler, düşünceler, bunları gündeme getirmek için 11-12 Ağustos'ta uygun. Çocukların geleceğine dair konular, hatta 5. ev hamilelik evidir, gebe kalma evidir ya da çocuk sahibi olmak adına alternatifler aramak, tedavi yöntemleri adına da güzel süreçler. Aynı zamanda hayattan zevk aldığınız spor, sanatsal faaliyetler, yazma, çizme, tiyatro, müzik, bu alanlarda da destek verici etkileri çok yüksek olacak Aslan Burcu'nun. Aslan biliyorsunuz liderlik, ön planda olma, yetenekler, becerilerimizi ön plana çıkarmak, kendini göstermek, sahnede olma içgüdülerini taşıdığı için bir an evvel bir şeyleri yapma, yerine getirme, gündeme getirme gibi konularımız ve sabırsızlıklarımıza karşı biraz akışta bırakmak gerekiyor. Geçen ay zaten alışkanlıklar olsun, takıntılar, bağımlılıklar olsun, panik ettiğimiz, korku, kaygı yarattığımız konuları terk etme, bazı konuları akışında bırakmak adına etkiler almıştık. Şimdi Satürn'ünüz de 12. evinizde, Neptün 12. evinizde, kapalı alanda, inzivaya çekildiğiniz alandan geçiyorsunuz. Artık burada kendi fikirlerinizi, düşüncelerinizi, özgür iradenizle aldığınız kararları gündeme getirmek adına öfkeden uzak durup egoları yükseltmeden karşı tarafları da biraz anlayışı içine girerek yakın çevreniz, kardeşler, kuzenler, imzalar, anlaşmalar, bunlar alım satım, miras konuları, hak edişler çok gündeminizde olacak. Geçmişe dair konular, hallolmamış para konuları ve borçlar haznesi gündeme gelip geleceğinizde engel oluşturan konulardan azat etmek adına, hayatınızı yeniden inşa etmek adına Platon'da Aslan'ın karşı devinde Kova burcunda yer alıyor. Yani sizin 10. evinizde yer alıyor. 10. evde iş, meslek, kariyer, statü, toplum önündeki görünürlüğümüz nasıl değişir? Kimliğimizle taşınmalar, düzen değiştirme, yer değişimi, şehir değişimi, yurt dışı konuları, yurt dışı uyruklu kişiler, işbirlikleri adına imzalar, anlaşmalar, sağlam zemin geçmişte 2023-2024'teki başımızdaki geçen olaylardan bir ders çıkararak aynı şeyleri yaşamamak adına daha sağlam adım atıp Satürn orada bir kısıtlayıcı etki getiriyor. Dur, acele etme. Bak, dön bak geçmişte, geçen sene 2024-2023'te yaşadıklarını ön plana al.
Masaya oturduğun, işbirliği yaptığın kişiler olsun, hayatında yer alacak ikili ilişkilerde olsun. Bir takım konuların yaşamış olduklarını tekrar gün yaşamak istemiyorsan burada elini taşın altına al, sorumluluklarını yerine getir, içindeki var olan o çocuğu, kalbinin sesini dinle, o bu deme, önce kendinin hayrına ve sonra tüm sevdiklerinin hayrına adımlar at, özgür iradenle kararlarını al. Bitirmek istediklerin, bitiremediğin, kopmak istediğin, kopamadığın, kaygı oluşturduğun ne varsa bu engel oluşturan konulardan arınman için de bir şifa enerjisi çok gündemde olduğu bir süreçten geçiyoruz. Jüpiter'iniz de zaten 3. evinizde bir yıl boyunca kardeşler, kuzenler, yakın çevre, eğitim, seyahatler, pasaport, vize, dış ticaret, ticari konular, hizmet verdiğiniz alanlarda yükselişler, yer değişimi, şehir değişimi, ülke değişimi gibi konuların zaten yer alacak. Eril dişil enerjileri dengede tutmak adına burada içimizde var olanı artık ön plana çıkarmak, inziva evinden çıkıp nerede mutlusun, nerede huzurlusun, ne sana iyi geliyor, kimler iyi geliyor. Bunun yanında eski ilişkiler tekrar gündeme gelebilir. Yeni bir ilişki kurmak adına Merkür Retrosu'nda bunu tavsiye etmiyoruz. Merkür Retrosu'yla gelen, retro ile gelen, retro ile Merkür Retrosu'nda retro ile gelen zaten tekrar geri gider, metro ile gider deriz hatta. Şimdi geçmişteki konuları çözümlersek, önümüzdeki hayallerimiz, hedeflerimiz, yapmak istediklerimiz, yapmak isteyip de endişe yarattığımız konularda cesurca atılma, liderlik ön planda olma, cesurluk, bu içgüdüleri Aslan Burcu gündeme getirdiği için yakıp yıkarak değil de etik davranarak hareket etmek önemli olan. Önce kendiniz için sonra tümümüz hayrına yapacağımız konular gündemimizde olacak. Daha çok para, finansal konular, yatırım konuları, dijital alanlar, sosyal medya, internet ağları, toprakla ilgili konular, tarım, ticaret, inşaat, bu konular üzerinde ortaklaşa işler, işte ortaklıklar, geçmişe dair şifa getirmeyen, yıkmak isteyip de yıkamadığınız, kararsız kaldığınız konularda Platon da devreye giriyor. Platon dediğim gibi 11. 10. evinizde, burada sosyal ortamınızdaki değişimler ve yer değişiminiz, farklı kişilerle adım atmak, yeni bir birliğe, yeni bir işe, yeni bir çevreye adım atmak ve kabule geçmek, yaşadıklarınızı ve ders çıkararak hareket etmek. Bir şeylerde aceleci, öfkeli, gergin olma, dikkat dağınıklıklarını da Merkür gündeme getirir. Çünkü ay düğümleri de güney ay düğümleri ve Mars'la etkili bir Yeni ay olacak bu Aslan Burcu'ndaki yeni ay. Venüs'ünüz de kendi yönetici gezegeniniz İkizler Burcu'nda iş ve mesleki alanlarda. Burada ikilemde kaldığınız konular, işte tereddüt ettiğiniz konular adına artık bir şeyleri netleştirme yoluna gitmek adına, adımlarınızı atmak adına, düşüncelerinizi gündeme getirmek adına 12 Ağustos'tan sonra daha hayırlı olacağını görüyorum. Kimileriniz evlilik kararları alacaksınız. Kimileriniz de artık bitirmek istediklerinizi bitirmek isteyeceksiniz. Burada bir tarafta bitiş, bir tarafta başlangıçlar, hayatınızı yeniden inşa etmek adına şifa getirmeyen ne varsa yaşamımızda Plüton zaten yıkar, yenisini inşa eder. Ama ne gerekiyor? Takıntılar yaratmamak, geçmişte takılı kalmamak, geçmişten bir ders çıkarmak, hep isteyip de korkularımızı, kaygılarımızı barındırıp gündeme getiremediğimiz konularda güzel etkiler ve aileden gelecek de güzel etkilerin söz konusu. Bunu iyi değerlendirmek adına araştırmacı, gözlemleyici olup 12 Ağustos'tan sonra da harekete geçirmek için zaten evrenin de güzel destekleri var. Çünkü Uranüs de sizin ikinci evinizde, Venüs de ikinci evinizde, ikizlerde iş meslek özdeğerleriniz. Ben ne kadar değerliyim? Nerede olmam gerekiyor? Nerelerde başarılı olabilirim? Neler bana haz veriyor? Ben nasıl doğru hedefi, doğru kişiyi hayatıma çekebilirim? Benim için karşımdaki kişi doğru mu? Getirisi ne oldu? Hayatıma katıldı, ne gibi renk oldu? Bunun sorgulaması, soruşturmasını iç dünyamızda çok yapacağız ve artık bağlı olduğumuz alanlar, takıntı oluşturduğumuz konular, endişe ve takıntı oluşturduğumuz konulardan korkularımızı yenerek cesaretle adım atmak için Aslan Burcu'ndaki yeni ayın bazı teşvikleyici konuları ve içimizdeki çocuğu çıkarmak, kalbimizin sesini dinlemek, kendi özgür iradenizle kararı alırken yakıp yıkmadan kararı almak bu hafta çok önemli diyorum. Hepimize iyi haftalar, hepinize sağlıcakla kalın. İşlerinizin su gibi hakkında gittiği haftalar sizlerle olsun. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.